Sevgili yarışseverler, 31 Ağustos Çarşamba günü Elazığ'da toplam 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Elazığ'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Derin Naz Abdullah Çankaya ile 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 45,5, son 400'ü 30,2 oldu. 2 numaralı Harman Güzeli 29 Ağustos günü Hüseyin Altunkılıç idaresinde çalıştı. Bu safkanın 600'ü 47,3, son 400'ü 32,5 oldu. 3 numaralı Hifron Kızı Hasan Altundağ idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 44,8, 400'ü 29,6 oldu. 4 numaralı Karamazi Eray Çizik'le 29 Ağustos tarihinde 800'ü 1.01.2, 431,5 olan galobuyla ekranlarınıza geliyor. 5 numaralı Mukaddes Tumbul Sadık Altay idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 45,5, son 400'ü 30,7 oldu. 6 numaralı O1 Alara ekranlarınıza geliyor. 29 Ağustos günü Sami Kaplan idaresinde piste çıkan bu safkanın 800'ü 1.0.8, son 400'ü 30.3 oldu. 7 numaralı Remziye Kızı'nın 600'ü 46,5, 400'ü 30.8 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 29 Ağustos'ta Eray Çizik'le çalıştı. 8 numaralı Sakartay Diyarbakır'da 29 Ağustos'ta Fesih Çetinbaş'la bir kenter yaparak Elazığ'da start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Selota Pir ekranlarımıza geliyor. 29 Ağustos'ta Eray Çizik'le sabahın erken saatlerinde çalıştı. 429 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Zelena. Zelena Hasan Altundağ ile 29 Ağustos tarihinde çalıştı ve dıştaki safkan değerli izleyenler 428.8 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza.
1 numaralı Emin Amca Hasan Altundağ'la 29 Ağustos'ta 800'ü 55.2, 426.8 olan galobuyla pistten ayrıldı. 2 numaralı Gök Yıldız Hasan Altundağ idaresinde 29 Ağustos tarihinde 800 metrelik bir galop yaptı. 800'ü 53.5, son 400'ü 25.4 oldu. 3 numaralı Yıldız Kıran Necmi Altın idaresinde 29 Ağustos tarihinde Elazığ'da çalıştı. 800'ü 54.5, son 400'ü 25.8 oldu. 4 numaralı Deli Engin Mehmet Emin Doğan idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Deli Engin'in 600'ü 40, son 400'ü 26 oldu. 5 numaralı Gıcı 29 Ağustos tarihinde İsa Akyavuz idaresinde bu yarış için yapmış olduğu 800'ü 52, 424.8 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Interceptor Burak Bektaş idaresinde 28 Ağustos tarihinde çalıştı. Interceptor'ın 800'ü 57.3, son 400'ü 28.8 oldu. 7 numaralı Pamukkale Hüseyin Altunkılıç idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 800'ü 56, 427.2 oldu. Bu koşuda son olarak görüntülerimize 8 numaralı Saf Krom geliyor. 29 Ağustos'ta Burhan Sarıdal'la 639.4, son 400'ü 24.4 oldu. Arkada kalan 1 numaralı Doğru Kız, önde ise Integrity var. 800'ü 1.03.6, son 400'ü 33.8 oldu. Burhan Sarıdal'la çalıştı. Dıştaki kır safkan 2 numaralı Doktor Zeliş, içte ise Gözüm Sende isimli safkan vardı. 29 Ağustos'ta Saadettin Ulutaş'la 600'ü 46.1, 430.8 oldu dışta arkada kalan Doktor Zeliş'in. 3 numaralı Fateh ekranlarınıza geliyor. Fateh'de 29 Ağustos tarihinde Hüseyin Altunkılıç idaresinde 645.3, 429.9 olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Gülbahar Kızı içteydi, dışta Babaros var. Sami Kaplan'la 29 Ağustos'ta 859.5, 428.6 oldu.
6 numaralı Harput Ateşi Burhan Sarıdal idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 800'ü 59.7, 400'ü 29.6 oldu. 7 numaralı Integrity öndeydi. Arkada Doğru Kız vardı bu koşuda start alan 1 numaralı Doğru Kız. Integrity'nin Hüseyin Altunkılıç'la 800'ü 1.02.6, 400'ü 32.8 oldu. 8 numaraya kayıtlı Kızım Beren ekranlarınıza geliyor. 29 Ağustos tarihinde Hüseyin Altunkılıç idaresinde piste çıkan bu safkanın 600'ü 46, son 400'ü 31 oldu. 9 numaralı Mehir Gülü Necmi Altın idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 600'ü 48, son 400'ü 33 oldu. 10 numaralı Tosun Ana Fesih Çetinbaş'la 29 Ağustos'ta Diyarbakır'da 800 metrelik galobuyla son çalışmasını tamamladı. 800'ü 1.00, 400'ü 31.1 oldu. 11 numaralı Yeşiltepe Güzeli Sadık Altay idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 45.3, 400'ü 30.6 oldu. 1 numaralı Bogota Sami Kaplan'la 28 Ağustos'ta 800'ü 54.3, 400'ü 27 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Tom Ryder Burak Bektaş'la 29 Ağustos'ta 800'ü 55, 428 olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı Genç Nuray'ın Kızı 29 Ağustos'ta Hasan Altundağ ile çalıştı. Genç Nuray'ın Kızı'nın 800'ü 51.6, son 400'ü 25.1 oldu. 4 numaralı Let It Ride Mehmet Taşkaya ile 29 Ağustos'ta 800'ü 53.4, son 400'ü 26.6 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Demented Hasan Altundağ idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 639.4, son 400'ü 25.4 oldu.
6 numaralı Kumlu Bel Müslüm Can Polat'la 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın bu yarış için yapmış olduğu 800'ü 53, 400'ü 25.7 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 7 numaralı Finish'im Eray Çizik'le 29 Ağustos tarihinde 426.8 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı The Perfect River Burhan Sarıdal idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 800'ü 55, son 400'ü 26,5 oldu. 9 numaralı Power Off 29 Ağustos tarihinde Mehmet Emin Doğan idaresinde çalıştı. 800'ü 54, son 400'ü 27 oldu. 10 numaralı Baba Nasuhi Necmi Altın idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 639, son 400'ü 26 oldu. İçte 11 numaralı Live Your Dream var. Dışında ise 6. koşuda start alan 2 numaralı Ertuğhihan Mehmet Taşkaya ile 29 Ağustos tarihinde çullu olarak 855.7, 427.7 oldu. 1 numaralı Arslan Kraliçe Saadettin Ulutaş'ta 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 800'ü 1.00, 400'ü 29.2 oldu. 2 numaralı Batuş Hüseyin Altunkılıç'la 29 Ağustos tarihinde tersten bir galop yaptı. 647.8, 432.3 oldu. 5 numaralı Himayun dıştaydı. İçte Arzak Bey var. 29 Ağustos'ta Sami Kaplan idaresinde 644.9, son 400'ü 28.9 oldu. 7 numaralı İlanlioğlu Hüseyin Altunkılıç idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 644.4, son 400'ü 28.8 oldu. 8 numaralı Dülücan Sami Kaplan'la 29 Ağustos'ta 859, 429.4 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 9 numaralı Papel 29 Ağustos'ta Eray Çizik'le çalıştı. Papel'in 800'ü 59.7, 430.8 olan galobunu izliyorsunuz.
10 numaralı Şekerli Yıldızı bu safkan Sadık Altay idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 44.1, 400'ü 28.7 oldu. 12 numaralı Kara Çulha Burhan Sarıdal'la 24 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 45.7, 400'ü 30.8 oldu. 13 numaralı Nal Kıran 29 Ağustos'ta İsa Akyavuz'la çalıştı ve 400'ü 28.5 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 14 numaralı Mazlum Zülfikar 29 Ağustos'ta Hasan Altundağ idaresinde çalıştı. Bu safkanın 600'ü 45, son 400'ü 29.9 oldu. 1 numaralı Black Rock Eray Çizik'le 29 Ağustos tarihinde 800'ü 56.8, 400'ü 28.8 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Ertuği Han dıştaydı. İçte ise 4. koşuda start alan 11 numaralı Live Your Dream var. Ertuği Han'ın 856, 428 oldu. Sadık Altay'la çalıştı. 4 numaralı King Çınar Burak Bektaş da 29 Ağustos tarihinde çalıştı ve 400'ü 25.9 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı West Grove Müslüm Can Polat'la 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 600'ü 45.3, 400'ü 28.8 oldu. 6 numaralı Baba Sergen Eray Çizik'le 27 Ağustos tarihinde çalıştı. 6 numaralı Baba Sergen 800'ü 55, son 400'ü ise 27 oldu. Dışta 7 numaralı Babaros, içte Gülbahar Kızı var. 29 Ağustos günü İsa Akyavuz idaresinde çalışan dıştaki Babaros'un 426.8 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 9 numaralı Rasko Mehmet Taşkaya ile 29 Ağustos'ta çalıştı. 800'ü 54.7, 400'ü 27 oldu. 1 numaralı Tumbul Sancar ekranlarınıza geliyor. Eray Çizik'le 29 Ağustos tarihinde 400'ü 28.5 olan kısa düzlük sprintiyle pistten ayrıldı.
2 numaralı Sağlam Tay ekranlarınıza geliyor. 800'ü 58.8, 400'ü 29 olan yarış galobunu 29 Ağustos tarihinde İsa Akyavuz idaresinde gerçekleştirdi Sağlam Tay. 3 numaralı Atış'ın Kızı 29 Ağustos tarihinde Hasan Altundağ idaresinde çalıştı. Bu safkanın 600'ü 44.8, 400'ü 29.2 oldu. 4 numaralı Can Beritan Necmi Altın'la 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 44, son 400'ü 28.7 oldu. 5 numaralı Mizan Han Sadık Altay idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 46, 400'ü 30 oldu. 6 numaralı Prenses Göksu Mustafa Işık idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 600'ü 46, son 400'ü 30.1 oldu. 7 numaralı Serhan Şah ekranlarımıza geliyor. Serhan Şah Burhan Sarıdal'la 29 Ağustos'ta 800'ü 1.00, 430.6 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Saçanberk Burhan Sarıdal'la 29 Ağustos'ta bir kenter yaptı. 9 numaralı Arzak Bey içteydi, dışta Himayun var. Hasan Altundağ ile 29 Ağustos'ta içte olan 9 numaralı Arzak Bey'in 644.9, 428.9 oldu. 1 numaralı Can Polat Gülü ekranlarınıza geliyor. 29 Ağustos tarihinde Sami Kaplan idaresinde piste çıkan Can Polat Gülü'nün 859, 429.2 oldu. 2 numaralı Çandırlı Burak Bektaş'la 29 Ağustos'ta bir kenter yaptı. 3 numaralı Dehaydi Karlı Güzel Hasan Altundağ idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 649.5, 433.8 oldu. İçte önde olan 4 numaralı Gözüm Sende, dışta arkada kalan Kır Safkansa Doktor Zeliş'ti. 29 Ağustos'ta Sami Kaplan'la 645.8, 430.5 oldu. 5 numaralı Hümeyra Hanım Burak Bektaş da 29 Ağustos'ta 429.3 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza.
6 numaralı Müjgan Kızı Menderes Avşar idaresinde 400'ü 29.9 olan kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Öz Sakar Menderes Avşar'la 29 Ağustos'ta 400'ü 30.8 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Şahin Kızı Mehmet Doğan'la 29 Ağustos'ta 600'ü 47.4, son 400'ü 31.7 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 9 numaralı Uçarım'ın Kızı Eray Çizik'le 27 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 800'ü 1.00, son 400'ü 29.5 oldu. 10 numaralı Winner Can ekranlarımıza geliyor. 29 Ağustos'ta Saadettin Ulutaş idaresinde 800'ü 1.00.6, son 400'ü 32.2 oldu. 1 numaralı Badıllı Rüzgar Burhan Sarıdal'la 29 Ağustos'ta 600'ü 44, son 400'ü 29.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Supernatural Sami Kaplan idaresinde 29 Ağustos tarihinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Akçatay Necmi Altın'la 29 Ağustos'ta 800'ü 59.5, 400'ü 30.6 olan galobuyla son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Mavili Kız Mehmet Emin Doğan idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 44.5, son 400'ü 29 oldu. 6 numaralı Naz Kız Hüseyin Altunkılıç idaresinde 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 800'ü 1.00, son 400'ü 31.3 oldu. 7 numaralı Nur Esra Hasan Altundağ ile 29 Ağustos'ta 800'ü 58.1, 400'ü 28.8 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza.
8 numaralı Durdur Beni Eray Çizik'le 29 Ağustos tarihinde 600'ü 46,5, 400'ü 29,9 olan işiyle son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı Erciş Güzeli 29 Ağustos tarihinde İsa Akyavuz idaresinde bu yarış için yapmış olduğu 600'ü 43,7, son 400'ü 28,9 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Aktaş'ın Gülü Eray Çizik'le 29 Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın 800'ü 1.01, son 400'ü 28,8 oldu. 11 numaralı Ayderlim 28 Ağustos tarihinde Sadık Altay'la çalıştı ve 600'ü 44,7, son 400'ü ise 29,2 oldu. Arkada kalan Kır Safkan 14 numaralı Saçan Hatun'un Yusuf Cengiz'le Diyarbakır'da 27 Ağustos günü 1000'i 14, 400'ü 30,4 oldu. Önde geçense Arap Damat isimli safkandı. 15 numaralı Saynur Yunus Çelikbaş idaresinde 29 Ağustos tarihinde Diyarbakır Hipodromu'nda çalıştı. Bu safkanın 800'ü 1.0.4, son 400'ü 30,6 oldu. 16 numaralı Şehriban Hanım ekranlarımıza geliyor. Mehmet Taşkaya ile 29 Ağustos tarihinde çalıştı. 600'ü 48,3, 400'ü 31,8 oldu. Değerli izleyenler, Elazığ İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.